Evet dostlar, tekrardan bir kripto günüyle beraberiz. Bugün Bitcoin 96.000 dolar, Ethereum ise 3200 dolar civarında. Ama bugün ne konuşacağız? Benim piyasadan beklentim ne? Dün The Big Short filmini izledim. Oradaki piyasa yapısını şu anki piyasa yapısına biraz benzetiyorum. Tam tersi yönde ama. The Big Short filminde de insanlar işte CDO'ların nasıl analizciler CDO'ların nasıl patlayacağını falan anlatıyor. Kimse de bunlara inanmıyor. Devlete karşı diyorlar şey mi alacaksınız? Bahis mi alacaksınız? İşte açığa mı satacaksınız diyor elinizdeki CDO'ları falan. Kimse inanmıyor, inanmıyor. En sonunda ABD'nin en köklü kurumları batıyor ve bu adamlar bu işten milyar milyar dolar paralar kazanıyorlar. Bir filmin ana başlığı bu. Spoiler vermeyelim izlemek isteyenlere. Çok da güzel bir filmdir. Benim de sevdiğim bir filmdir. Hep kesitlerini izlerim. The Big Short'un geleceğim mi videoya? Ya ben bunları nasıl videodan keseceğim?
Kesme.
Kesmeyelim. Neyse. Şimdi hayatından korkanın kameni sikeyim edasıyla. Bu video şey videosundan sonra yayında olacak. Hangisiydi? Göte geldi aşkım, hepimiz şaşkınız, o videodan sonra yayında olacak. Bu videoda neyden bahsedeceğiz? Benim kriptodaki beklentilerim. Arkadaşlar şimdi ben burada her videoda neredeyse yasalardan bahsediyorum. Genius yasasından bahsediyorum. Clarity yasasından bahsediyorum. Şimdi Genius yasa tasarısı geçti ama Clarity'nin geçmesi lazım. Birinci bizim ana başlığımız bu. Bunun yanında Aralık ayında bir faiz indirimine ihtiyacımız var. Sadece bizim değil, iş gücü ve istihdam piyasasının da faiz indirimine ihtiyacı var. Neden adamlar borçlanamıyor? Borçlanamadıklarından dolayı borçlarını döndüremiyorlar ve bundan dolayı eleman çıkartmak zorunda kalıyorlar. Elimizdeki veriler şu anda bunu gösteriyor. ABD'den gelmeyen bir <laughs> enflasyon verisi var. Ya videoyu sabote etme ya. Ya videoyu sabote etme ya. Telif yersin.
Hiç sikim olmaz. Hakan işleyen bir şey yapacak.
Doğru, Hakan İşleyen bize herhalde telif. Neyse. Ya ben burada piyasada bir <laughs> beklentilerimi anlatacaktım.
Şu yarra.
Daha geçirmediler ya. Geçirecekleri daha bir seviye daha var. Bana öyle geliyor. Gelsene videoya. Gelmeyeceğim mi? Bitcoin'de %30 düşüş var tepeden aldığımızda. Ethereum'da 4800 dolardan 3200 dolara kadar bir düşüş var. Bunlar toparlanır mı? Bunlar tabii ki de toparlanır. Biz bir ayı marketinde miyiz? Ben ayı marketinde olduğumu, şahsen ayının ve boğanın artık kalmadığını düşünüyorum. Neden? Çünkü artık market büyüdü ve token sayısı, coin sayısı da çok fazla. Bundan dolayı ben bir ayı marketi görebileceğimizi bir daha sanmıyorum. Aynı şekilde boğa marketi görebileceğimizi de sanmıyorum. Ama bu değil ki Bitcoin ve Ethereum'un veya diğer eli ayağı düzgün tokenların fiyatı yükselmeyecek. Bunların fiyatı elbette yükselebilir. Total market cap'ten <laughs> ben amına koyayım ya.
Hey hey. Aile var, ne biçim konuşuyor? Yarra.
<laughs> Total market cap'ten 1 trilyon dolar silindi arkadaşlar. 4.2 trilyon dolardan 3.2 trilyon dolara geriledi. Korku ve açgözlü endeksi 10'u, 15'i, 16'yı, 25'in aşağısında aşırı korku seviyesinde seyretmeye devam ediyor. Tarihte ne zaman aşırı korku seviyesine geldiyse ondan sonra da güzel bir yükseliş geldiğini hatırlatmak isterim size. Bu videoda yer alan herhangi bir bilgi yatırım tavsiyesi değildir. Bilginiz olsun.
Öyle diyor amına koyayım. Borsadan çıktın, onu da söylesene.
Borsadan çıkmadım, param var hala.
Parayı neredeyse tamamını çektik.
Bak. Biz tekrardan yatırdık, sen rahat ol.
Ya bırak tezgahı beni.
<laughs> Vallahi bizi göte getirdiler. Bizi fena göte getirdiler. Öyle böyle değil. Sonra geri yerine koymaya çalıştık falan, enteresan şeyler oldu.
Telif versem seni sikeceğim.
Hiçbir şey olmaz Hakan abi.
Acaba arkaya kadar geliyor mu ses? Ben bu videonun başlığına ne koyacağım?
Sok çıkar, sok sok çıkar.
Ben burada piyasadaki beklentilerimi söyleyecektim. Kim siker piyasayı, en sonunda piyasa bizi sikti. Yani genel konjüktür onu gösteriyor. Neyse birader, bugünlük video bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Öptüm, bay.